Eklem kireçlenmesini basit bir benzetmeyle şöyle tanımlayabiliriz. Doğduğumuz zaman bize verilen bir banka hesabındaki kıkırdak hücreleri gibi görebiliriz eklem kireçlenmesinin sebebini. Eğer biz hayatımız boyunca hesabımızdaki kıkırdak hücrelerine, yani bir şekilde hesabımızdaki banka hesabındaki paramızı tasarrufla harcarsak, dikkat edersek, kazanmaya dikkat edip de kaybetmemeyi önemsersek, hayatımız boyunca eklemlerimiz bize sorun çıkarmayacaktır. Ama biz hesabımızı har vurup harman savurursak eklem kireçlenmesine belirli bir yaşta maruz kalacağız demektir. Tabii bir de bizim dışımızda bir takım ekonomik sebepler, ekonomik kriz gibi bilinen sebepler, yani geçirilen kazalar ve romatizmal hastalıklar benzeri durumlarda kireçlenmenin sebebini oluşturan bir başka grubu oluşturuyor. Eklem kireçlenmesinin önlenmesi veyahut da erken tedavisinde dolayısıyla bu örnek üzerinden yola çıkarak genişletebiliriz olayı. Biz nasıl hesabımızı iyi kullanırız? Eklemlerin üzerindeki yükü kontrol ederek, yani kilo almayarak ve de hareket hayattır diye bilinen çok klasik bir ortopedik klişeyi düşünürsek sürekli spor yaparak eklemlerimizi sağlıklı tutabiliriz. Kilo almamak ve spor yapmak demek ki bizim elimizde olan temel sebepler. Spor derken Dünya Sağlık Örgütü'nün bu konudaki tanımı haftada 150 dakikayı geçecek şekilde yürüyüş bile yeterlidir şeklindedir. Yani 5 gün yarım saatlik yürüyüş bile eklemlerimizi korumak açısından yeterlidir. Bunun dışındaki romatizmal hastalıklar grubunda hastalığın ilerlemesini engelleyecek ilaç tedavileri çok büyük rol oynamakta ve de kırıklardan sonra olacak kireçlenmeyi engellemek için de hemen her zaman cerrahi tedavileri kullanarak eklem yüzeyini yeniden tamir etmek yahut da kötü kaynayan kırıklar burada sebep oynamaktaysa açılı kaynamış kemikleri düzelterek eklem kireçlenmesini engellemek biraz daha işin cerrahi tarafını oluşturmaktadır.